Hazır mısınız? Her şeyin otomatikleştiği bir çağın eşiğindeyiz. Yapay zeka artık sadece içerik üretmiyor. Her gün yeni bir iş modeli yaratıyor. Bazıları hala izliyor. Bazıları sistem kurup kazanmaya başladı bile. Bu videoda kazanan tarafta olmak isteyenler için konuşacağız. Herkese merhabalar, Sertaç ben. Daha önce tanışmadıysak diğer videolarımdan hakkında fikir sahibi olabilirsiniz. Bu videoda yapay zekanın oluşturduğu gelir modellerinden sadece bir tanesini konuşacağız. Yapay zeka otomasyon ajansı kurmak. Her geçen gün yapay zeka ile yeni bir iş modeli ve yeni bir fırsat oluşuyor. Ben de kendi ajansımı kurarak ilerledim. Bu videoda sana bu ajans yapısının nasıl çalıştığını, hizmetlerin nasıl paketlendiğini ve hangi hizmetlerin gerçekten işe yaradığını, müşterilerin en çok hangi hizmetlere ihtiyaç duyduğunu anlatacağım. Videonun sonunda şunları biliyor olacaksın. Hangi sektörlere hangi hizmetleri sunabilirsin? Bu hizmetleri nasıl ve kime paketleyebilirsin? Ve en önemlisi bunları nasıl pazarlayabilirsin? Bak, birçok kişi bugün hala ben chatbot kuruyorum, ben otomasyon kuruyorum diyor. Fakat müşteri gözünde bunlar hala çok teknik ve çok soyut kalıyor. Pazarlamada da gerçek şu ki insanlar tekniği değil, sonucu satın alırlar. Yani müşteri sana kaç flow kurdun, hangi uygulamaları birbirine bağladın diye sormaz. Müşteri sana bana nasıl müşteri kazandıracak, bana ne kadar zaman kazandıracak, yani özetle bana ne fayda sağlayacak diye sorar. İşte bu yüzden hizmetini müşteri dilinde paketlemelisin. Bu müşteri dilinde paketlemek cümlesini de şimdi cebine koy, ileride muhakkak sana lazım olacak. Gelin şimdi sahada ekip arkadaşlarımla beraber uyguladığımız gerçekten satılmış hizmet paketlerine birlikte bir bakalım. Burada 3 farklı hizmete örnek aldım. Klinikler için Instagram'dan otomatik randevu akışı. Instagram reklamlarından gelen kullanıcıyı karşılıyor, bilgi veriyor, randevu oluşturuyor. WhatsApp entegrasyonu çalışıyor. Sade, hızlı ve satış dönüşümlülüğü arttırıyor. İsterseniz bu hizmete bir de yakından bakalım. Hepsine yakından bakamayacağım ama bunların dosyalarına toplulukta olan arkadaşlar hemen bu videonun altına ulaşabilirler. Toplulukta olmayan arkadaşlarımız için de ekran görüntüsü almanız için hepsini tek tek ekrana birazdan getirmiş olacağım. Bu hizmete yakından bakalım istiyorum. Şimdi bu sistem nasıl çalışıyor ve markaya neler kazandırıyor? Instagram reklamından gelen kullanıcıyı otomatik olarak karşılıyor. Hızla bilgi veriyor, WhatsApp'a yönlendiriyor ve otomatik randevu oluşturuyor. Make, WhatsApp Business API, ManyChat ve basit bir CRM entegrasyonu ile birlikte bu sistemi oluşturabiliyoruz. Marka tarafına randevuyu kullanıcı kendi otomatik aldığı için bir zaman kazancı sağlıyor, pazarlama yükünü azaltıyor, dönüşüm hızını arttırıyor, randevu kaçağını azaltıyor ve reklam dönüşümünü yükseltiyor. Şimdi böyle bir hizmeti markalara nasıl pazarlıyoruz? Bir kere bu sistemin değerini anlatırken ben chatbot kuruyorum demiyoruz. Onun yerine şunu söylüyoruz. Instagram reklamına tıklayan kullanıcıya 7/24 yanıt veriyoruz. Kullanıcı hem bilgi alıyor hem randevu oluşturabiliyor. Müşteri ilişkileri yükünü %50 azaltıyoruz ve reklam dönüşümünü arttırıyoruz.
Bu cümleyle ya da bu bakış açısıyla bu hizmeti pazara sunabiliyoruz ve pazarda müşterisini rahatlıkla bulabiliyoruz. Burada sunum için de birkaç öneride bulundum. Bir PDF sunumunda akışı simüle eden bir çizimle sunabilirsiniz. Bir ayda kaç tane randevu alındı, reklam bütçesi ne kadar etkili kullanıldı gibi örnek KPI'lerle bir sunum haline yine PDF'in içerisine dahil edebilirsiniz. Ya da klinikler için geliştirdiğimiz bu sistem sayesinde reklam bütçesini çöpe atmadan her mesajı fırsata çeviriyoruz gibi bu cümle üzerine içerikler ve reklam metinleri, reklam görselleri oluşturarak pazarlamamızı ve reklamımızı yapabiliyoruz. Bu cümleye biraz yakından bakalım. Daha önceden de böyle bir cümleyi parçalamıştık. Burada klinikler için geliştirdiğimiz bu sistem sayesinde diyerek aslında ona özel bir hizmet sunduğumuzdan bahsediyoruz. Reklam bütçesini çöpe atmadan sorunun farkındayım ve çözüm üretiyorum. Her mesajı fırsata çeviriyoruz. Yani senin bir sorunun var ve sorunla bende bir çözüm var. Bakış açısıyla reklam metinleri, görseller ve içerikler oluşturarak bu ürünü rahatlıkla ve çok hızlı bir şekilde pazarda müşterisini bulabilirsiniz. Bu hizmeti ister sadece akışı kurup teslim edebilirsiniz, İsterseniz de takip, raporlama ve geliştirme olarak tam bir sistem haline getirip sizin de aylık ödemelerle bunun gelişmelerini sağladığınız bir sürekli gelir modeliyle de markalara sunabilirsiniz. Dediğim gibi sadece bunu detaylıca inceledik. Diğerlerinin PDF dosyalarını topluluğun içerisinde bulabilirsiniz. Toplulukta olmayanlar için de şöyle hepsini ekrana getireyim. Hatta şöyle yakın yakın ekran görüntüsü almak isteyenler için ekran görüntüsünü direkt ChatGPT'ye giderek ona gönderirseniz üzerine konuşabilir, fikir geliştirebilirsiniz. Bir de burada Voice Agent'ımız var. Hatta bundan da bir kısa bahsedelim. Nasıl çalışıyor? Müşteri verisi üzerine arama başlatıyor. Yani şu zaman diliminde bir randevuya gelmiştiniz, yeni randevu zamanınız geldi gibi bilgilerle müşteriyi arıyor. Aracınızın bakımı yaklaşıyor, bir randevu oluşturalım mı diyerek sesli diyalog başlatıyor ve randevudaki uygunluk kontrolünü yaparak bir randevu oluşturuyor. Randevu takibini %100 otomatize bir hale getirdiği için müşteri memnuniyetini arttırıyor ve dönüşüm oranını kesinlikle arttırıyor. Bunu da kısaca böyle değinmiş olalım. Bu gibi hizmetlerle markalara yapay zeka ve otomasyon çözümleri sunabilirsiniz. Burada en önemli nokta şu: ne yapıyorum değil, senin için ne değişeceği müşteriye anlatıyor olmamız gerekiyor. Kendini chatbot kuran biri olarak değil, çözüm üreten biri olarak konumlamalısın. Bu çözüm üreten birini de yine az önceki cümlenin yanına cebine koyabilirsin. Burada iki önerim var. Birincisi, hizmetini anlatma biçimini değiştirmelisin. Bunu örnekle gidelim. Size chatbot kuruyorum demek yerine klinik ekibiniz yoğunken gelen mesajları yapay zeka karşılayacak, hasta kaybı yaşamayacaksınız demek. Ya da müşteri siparişini sorduğunda temsilciyi beklemeyecek, anında bilgi alacak demek.
Veyahut da yine size chatbot kuruyorum demek yerine yurt dışına reklam çıktığınızda 6 dilde müşterileri karşılayacak, bilgi toplayacak ve CRM sisteminize otomatik olarak aktaracağız diyebilirsiniz. İkincisi soğuk DM'lerle ve ilk temas örnekleriyle ilgili de birkaç örnek var. Bunları da yine ekrana bırakıyorum. Ekran görüntüsü alabilir, daha sonrasında inceleyebilirsiniz. Bir müşteriyle satış ya da sunum toplantısına girmeden önce çalışan sistemlerin daha önce kurmuş olduğun otomasyonların varsa bunların kısa demo videolarını oluşturabilir, sistemin nasıl çalıştığını anlatan PDF dosyaları oluşturabilir ve sunumda ya da görüşme içerisinde karar vericiyi daha hızlı hareket ettirebilirsin. Müşteriler toplantının bu aşamasına kadar geldilerse onlar da hizmeti almak istiyordur. Sadece birkaç kaygısı vardır. Fiyat kaygısı ve fayda kaygısı. Ona faydayı net hissettirir ve fayda fiyat dengesini iyi kurarsan müşteriyle çok rahat bir şekilde ürünü buluşturabilir ve ona hizmetini sunabilirsin. Burada satışı kapamana yardımcı olacak ya da karşıdaki karar verici için süreci hızlandıracak birkaç bir şey hazırlaman senin faydana olur. Örneğin sürecin nasıl çalıştığını anlatan mini demo videoları ya da süreç akışını işleyen Miro tabloları yine müşterideki satış kapama ve satış görüşmesi başarısını artıracaktır. Bir sayfalık bir PDF sunumu her şeyi değiştirebilir toplantıda. Müşterilere AI sistemini değil sonuçlarını göster. Onlara zaman, para ve müşteri kazancı denkleminden bahset. Onlara nasıl zaman kazanacaklarını, para kazanacaklarını ve müşteri kazanacaklarını anlat ve sunumda bunlara yer ver. İşin pazarlama tarafı, müşteriyle ilk görüşme, toplantı, satış sonrası gibi ele alınması gereken gerçekten uzun prosesler içeriyor. Fakat burada hizmetleri hızlıca nasıl pazarlayabilirsin? Toplantıda elini güçlendirecek neler varın bir özetini geçmiş olduk. Eğer bu işleri sadece öğrenmek değil, sistemleştirip uygulamak istiyorsan seni topluluğumuzda görmeyi çok isterim. Topluluğumuzda senin gibi yapay zeka otomasyon ajansı hizmetlerinde kendini geliştiren ve bu alanda ajansını kurmak isteyen hem birçok girişimci, birçok arkadaşımız bulunuyor. Aynı zamanda bu işlerde uzman ekip arkadaşlarım da her gün use case'ler, otomasyon şablonları ve işinizi hızlandıracak, sizi bu alanda öğrenmenizi hızlandıracak birçok içerik paylaşıyor. Aynı zamanda yapay zeka otomasyon ajansı kurmak isteyenler için de bu videonun yayınlandığı tarihte bir eğitim programı, hatta sadece bir eğitim değil bir mentörlük programı açıkladık. Bunun da detaylarına topluluktan ulaşabilirsiniz. Eğitim detayları ve topluluk linklerini de videonun altında bulabilirsiniz. Her zaman söylediğim gibi bu videoda buraya kadardı. Kendinize iyi bakın. Sevgilerle görüşürüz.